Selam arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. Canlarım, nasılsınız? Nuray ablanız bugün neler yapıyor canlar? Bütün yastıkları yıkadım. Ne var ne yok. Evdeki ne var ne yok yastıkları hepsini yıkadım arkadaşlar. Şöyle boşaltıyorum. Götürüp şey yaptıracağım arkadaşlar. Alt, altırtıracağım mı böyle çırptıracağım. Hep elyaf yastıkları hepsini götürüyor. Bakalım inşallah çırparlar. Bilmiyorum çırparlar diye götürüyorum ama inşallah çırparlar arkadaşlar. Şöyle çırpayım hepsini içine poşetin. Bir torba hazırladım da oraya. Bunu da bunlara boşaltayım. Götüreyim, çırptırayım, getireyim, doldurayım arkadaşlar. Öyle dedim bakalım. Elimde dikmem zor oluyor arkadaşlar. Çok uğraştırıyor. Biraz da e, böyle iri iriler iyi de böyle ufak şeyler var. Kırpık kırpıklar var yastıklar. Onlar çok zor oluyor arkadaşlar. Onun için çırparlarsa bugün çırpmaya götüreceğim değirmenlerin oraya. İnşallah canlarım. Sizler ne yaptınız? Şöyle. Bütün yastıkları bunlar da almayacak herhalde ya. Aldığı kadar doldurayım. Yüzleri yine birlikte yıkadım arkadaşlar. Attım böyle azları ikişer tane, çokları birer tane. Mis gibi bembeyaz oldular. Şöyle. Çok güzel yıkandı arkadaşlar. Yastık yıkamak isterseniz böyle yıkayın. Ben attım içine bir de beyazlatıcı şampuan gibi bir şeylerle. Ondan sonra yumuşatıcı derken bunu da şunun içine koyayım artık. Şunu da. Hepsini almayacak herhalde arkadaşlarım. Bu da daha nemliymiş, kurumamış.
Bunları bir hazırlayayım arkadaşlar. Şunları da yün, yünleri de bir şeyin içine doldurayım. Oraya ayarlayayım. Orada artık çırparken çekim yapabilirsem yaparım arkadaşlar. Yapamazsam gelince. Arkadaşlar şöyle abim gidiyordu, ona bay bay ettim. Şöyle gördüğünüz gibi bir torba böyle kırpık. Biraz bu kırpık arkadaşlar. Bu böyle. Bir torba böyle oldu. Bir torbada yün bastım. Bir torbada bundan. Evet. Oldu. Üç torba oldu arkadaşlar. Bakalım bir attırabilip çırptırabileceğiz mi? Bir gidelim. Yünü çırpar da şuna birazcık. İnşallah bunu da şöyle çırpar arkadaşlar. Çırpmazsa getiririm, minder korum, otururum üstüne, yapacak bir şey yok gördüğünüz gibi. Hazırladım. Bir de şuraları sileyim, süpüreyim. Evet. Reisler ahırda, kilerde, ambarda, işte o tarafta acık ufak tefek işler vardı. Onları da yapıyor. Bugün iş çok arkadaşlar. Bakın bir dakika sıraya gidip gelip bunları yapıp dolduracağım daha. Bize kolay gelsin.
Şeyde kapağını açsın. Açarken görür.
Tamam. Evet arkadaşlar. Dedim ya elyaf çırpmaya gidiyoruz diye, şöyle gördüğünüz gibi geldik. Abiden izin aldık. O da dedi ki çekebilirsin. Gördüğünüz gibi günlerimiz çok güzel bir şekilde didiliyor, çırpılıyor. Sesim geliyor mu bilmiyorum. Oo. Bu şekilde olmuş arkadaşlar. Evet. Aç da bir bakayım abi. Bakayım bir elyaflar böyleydi arkadaşlar. Şimdi oo. Olmuş olmuş. Güzel oldu, güzel. Bu şekilde buraya giriyor.
Şimdi abi kapattı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi fena olmadı. Güzel oldu arkadaşlar. Hiç yoktan yine iyi oldu. Ellerine sağlık. Gelin burada bunu yapın derim arkadaşlar. Şöyle yünü de koymuşlar. Makinaları çeşit çeşit. Burası da temiz iş. Temiz işmiş arkadaşlar. Temiz iş yün temiz. Şöyle. Temiz iş yün tarama. Evet arkadaşlar şöyle gelin. Size de yardımcı olurlar abiler. Size şöyle çekeyim. Evet arkadaşlar. Bugün çarşamba pazarıydı. Şöyle toplanıyor millet gördüğünüz gibi. Hı? Evet arkadaşlar.
Tamam sen göğüs ben de sen göğüs keserim.
Şöyle
Ama badem değil, Atlantik öndeki.
maya aldım arkadaşlar.
Tamam bir tanesini o zaman. Sade göğüs Aynısı. Kilosu iki yüz otuz lira, yüz yüz on lira gelir. yüz altmış lira sadece kemiği var içinde. İçinin kemiğini alırsın aynıya gelir, aynı göğüs.
Tavuklar falan arkadaşlar. Bizim kasabada bir var. Onu çekeyim yapayım şöyle. Kolay gelsin. İyiyim halam, sen ne yapıyorsun? Arkadaşlar. Arkadaşlar makarna çeşitleri var. Ondan sonra Aksaray Sağlık Kasabası'nda BİM. Evet, kasabamızda BİM'imiz var. Geldik şöyle geziyoruz canlar. Şöyle zeytin çeşitleri ne kadarmış? iki yüz yirmi beş. Bunlar çiçekler.
Mandalina alayım mı? İçer misin sen de?
Tadına bakar.
Yer vardı bu bebekler oluyor abi.
Geliyorum. Sağ ol.
Hoş geldin abi. Poşetleri yok.
Telefonumu bir ayarlayayım da devrilmesin. Öncelikle şöyle. Hiç sağlam durmuyor. Şu an aman telefonum devrilmesin. Yastıklarımın şeylerini arkadaşlar hepsini yıkadım. Onu tekrardan yüzleri yine yıkadım ama tekrar yıkadım. Kurudu şu an. Yaptık geldik. Dolduruyorum arkadaşlar. Çok güzel oldu bakın, bembeyaz. Kar gibi oldu arkadaşlar vallahi. Bak. Güzel oldu arkadaşlar. Götürdük işte. Tarattık, çırptık aslında, çırptırdık aslında. Evet, çırpma yaptık arkadaşlar. Güzel oldu, tertemiz. Bakalım. İnşallah. Şöyle bir doldurayım bakayım ne kadar olacak. Kaç tane doldurdum? iki, dört, beş tane. Bu altıncı. Bu altıncı yastıklar arkadaşlar. Bu bir daha doldurmaz. Bunları doldurur mu acaba? Bayağı var. Ay. Bu bir bırakayım arkadaşlar. Öbüründen başlayayım. Hatta birinden bir, bir, bir tane mi iki tane mi de doldurdum. Hı. Şöyle şöyle dolduruyorum arkadaşlar. Bunlar biraz sonra yapışıp kalıyor. Bir şeye yaramıyor. Yapışınca da hı, oldu. Mis gibi oldu arkadaşlar. Misafirlerime hazır. Dursun bakalım da. Şunu doldurayım. Bunun üstünden iki tane doldurdum. Daha var arkadaşlar. Bir torba yün var. Bir torba daha var. on yedi tane mi on sekiz tane miydi yastığı? Evet. Bugün Nuray ablamız yünle kafayı bozdu. Yastık doldurayım. Onu yapayım. Bunu yapayım. Bunlar gerçi onlar gibi değil. Daha hafif arkadaşlar.
Pamuk gibi arkadaşlar. Gerçi pamuk da hani böyle pamuk şeker gibi. Böyle çok güzel oldu. Beyaz beyaz. Hiç olmazsa insanın kafasını yormaz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle. Orada aslında e, elyaf da var. Şurayı düzelteyim. Güzel olmadı burası. Elyaf da var. Ondan sonra yün de var. Almak isteyen her şey var arkadaşlar orada. Ne dedi? on kilo mu dedi acaba? on dört kilo mu dedi? Yok, on kilo yastık yün veririm dedi. on dört tane yastık dolar dedi. Boncuk elyaf. bin dört yüz mü? bin beş yüz dedi arkadaşlar. on kilodan on dört tane dedi yastık doluyor dedi. Doğru. bin beş yüz lira dedi. Bazen yüksek yatamıyor çoluk çocuk. Öyle demişti abi orada. Bu biraz herhalde bayağı bir var zamandır kullandığımız yastık olması lazım. Bayağı rengi de gitmiş arkadaşlar. Fermuarlı. Aslında fermuarlı yastık daha güzel oluyor. Evet. Akşam oldu arkadaşlar. Ama olsun. Ben bunu taktım ya kafaya. Uyku niye uyuyamam. İçeride almazsa içeri bir dışarı. Dışarıda da kediler falan üstüne gelir. Kıllandırır. Üstüne yatar. Şimdi burada kediler geliyor balkona çok. Aşağıda yemeklerini falan veriyorum da. Balkona da çıkıp böyle örtülerin üstüne falan. Bayağı bir kalabalık oluyorlar herhalde gece. Çok güzel oldu arkadaşlar yastıklarım. Böyle oldukça hoşuma gitti. Daha iki torba var arkadaşlar. Birisi yün tamamen. Birisi de yine elyaf.
Oh, oh bu daha güzel. Şuna bak. Mis mis. Çok süper olmuş arkadaşlar. İyi ki de yapmışım. Ben her sene elimde uğraşıyordum. Bu kadar güzel olmuyordu açıkçası. Tabii her sene de ben iki sene önce yaptıydım. Elimde yaptıydım arkadaşlar. Her sene deyince de hani yanlış anlaşılmaz. Her sene bu kadar yastıkta nasıl yatıyorsunuz diyebilirsiniz. Her sene değil. İki sene Senur'un kızı kızın düğününde iki bin yirmi üçte mi? Yok, yirmi iki, yirmi bir mi? Vallahi yirmi ikide, iki bin yirmi ikide yapmıştım en son. Gelen giden düğünde ama elimde kaç gün uğraştıydım arkadaşlar. Bu kadar kolaylık varmış ne bileyim mi? İnan valla. Düğün telaşı var mı? Misafir gelecek dedik, yastıklar böyle olmasın dedik mi? İnan kaç gün uğraştıydım arkadaşlar bundan ben. Oo. Vallahi şimdi aklıma geliyor da niye yaptım ki diyor. Keşke ta o zaman götürseymişim. Mis gibi olurmuşmuş vallahi. Hı. Şunu da şuraya basayım da. Bir tane daha koy. Aklınızda bulunsun arkadaşlar. Hiç uğraşmayın. Götürün. Hemen yıkayın mis gibi. Ve ondan sonra da böyle de yaptırın gelin. Heh, çok güzel. Evet arkadaşlar. Şöyle basacağım daha yastıklarım var benim. Tabi boştan yere sizi de böyle sıkmayayım. Uzun uzun çekim yapıp da. Evet arkadaşlar, ben de son durum böyle. Onların ağızları dikilecek. Şunlar da böyle. Yüzleri geçecek. Evet. Ben de şu an son durum böyle. İçeri gireyim. Biraz içeride işlerim var. Onları toparlayayım. İşlerimde onları halledeyim, geleyim. Ondan sonra da bunların yüzlerini takacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şöyle. Ben de son durum böyle. Artık yüzlerini geçireyim yastıklarımı güzelce. Böyle böyle doldurdum. İnşallah rahatsız etmez yatanları. Güle güle yatsınlar.
Arkadaşlar oturamıyorum. Oturduğum yerde yere oturamıyorum daha doğrusu. Yere otursam kalkamıyorum. Bacaklarımı biliyorsunuz. Şimdi böyle ayakta da çok iş yaptım mı belim çok ağrıyor arkadaşlar. Ee, size söylemedim ama geçen gün doktora gittim. Beni M R'a gönderdi doktor. Dedim hani kendi şeylerime göre söyledim dedim böyle böyle rahatsızlığım var hocam. O da M R'a gönderdi. Hangi gün? Dün. Salı. Salı günü arkadaşlar, evet. Salı günü de işte M R sonuçlarıma gittim arkadaşlar. Yani iş durumlar vahim. <laughs> Öyle diyeyim artık. Niye öyle diyeyim arkadaşlar? Bel fıtığı var benim zaten. Bir ameliyat olmuştum. Tekrar tekrar çıkmış yani. Tekrar bayağı büyük dedi. Ameliyat olmak istersen ol, ol dedi yani. Ama ben şu an yani nasıl dedi ya, onu da yanlış söylemek istemiyorum. Ameliyat olabilirsin dedi yani, o şekilde fıtık büyümüş arkadaşlar. Ameliyat olabilirsin dedi. Ben de şu an zaten ayağımda falan ilk ameliyatım da bacağımda falan e, uyuşukluklar olmuştu. Oldu mu daha çabuk buraya arkadaşlar. Şey, hepsini ben yüzünde yıkadım yıkadım. Aslarıyla birlikte. Oh mis gibi oldu arkadaşlar. Yastıkları doldurdukça hoşuma gidiyor. Bunlar onlara geniş geldi, dar geldi ama bunlar tam geldi. İş. Bunlar kadın işi. Yine de Allah razı olsun, bakın götürdük. Yaptırdık geldik. Eskiden bunu biz arkadaşlar elimizde, bu günlerini hep elimizde de vuruyorduk, çırpıyorduk. Ha şimdi yapılıyor mu? Yine yapılıyor. Ama böyle bir şey de mis gibi oldu. Bunu da böyle koyuyorum. Şunun ikisini de geçireyim. Şunları da geçireyim bunlara. Şunlar dursun. Aslında bunlar da benim olsun. Şunları geçireyim. Fermuarlar bozuk muydu acaba? Yıllar oldu arkadaşlar. Bunları da alalım. Atmaya da insan kıyamıyor. Daha da açar. Herhalde oğlanın düğününde mi aldıydım bunları? Böyle bir şey yaptıydım. iki bin on altı, iki bin on yedi, iki bin on sekiz evet. Evet. Bunu da buna geçireyim. Eskilerden bahsediyordum arkadaşlar. Vallahi yün çırpılacak değil mi? Veyahut da kendim olsun. Yaz geldim, yastıklar yıkanacak, yün çırpılacak. Ondan sonra elyaflar didilecek. Çırpılmıyor da bunlar didilecek. Nasıl dedim? Baktım ki bu sene, geçen sene birkaç tanesini yaptım. Geçen sene çok yapmadım. O kızın düğününde hepsini tek tek elimde, az önce anlattım arkadaşlar. Hepsini tek tek elimde dittiydim. Bir taraftan düğün telaşı, bir taraftan da yastık temiz. E, gelen giden olursa diye. İnanın. Allah'ım nasıl sıcakta yandıydım. Aslında bu sene biraz da onun için çıkartmadım arkadaşlar. Çok sıcak. Mecbur bundan uğraşılacak. Onun için çıkartmadıydım ama böyle daha kolay oldu. Çok güzel oldu. Yine diyorum, yine diyorum gidin. Yapın arkadaşlar. Yani orada dittirin, çırptırın hepsi oluyor. Hepsi oluyor. Tertemiz oluyor eline. Mis gibi de geliyor. Bu da elmasım olsun. Şunun ağzı dikilecek. dört beş tane de dikilecek var. dört tanesi yün, bir tanesi elyaf arkadaşlar. Aman ha, da kayıyor. Onları da oturayım ağızlarına dikeyim iyicene. Evet. Arkadaşlar izleyip geçmeyin ne olur. Abone olun. Mesaj atın. Ee, tabii ki mesaj atarken de biraz duyarlı olalım lütfen. Tabii ki insan kamera karşısına geçiyor. İster, ister istemez bazı şeyleri unutuyor. Bazı şeyleri unutabilirik. Tabii ki bazı şeyleri kesiyoruz. Her şeyi de tamam böyle çektiğimiz gibi atılmıyor tabii ki. Ama e, duyarlı da olursak daha iyi mutlu olurum. Ee, abone olursanız abonelikler ücretsiz arkadaşlar. Ücretsiz aboneliklerimiz. Bekliyorum inşallah.
Gerçekten her zaman diyorum ki burada bir emek var. Boş boş geçmeyin arkadaşlar. Şimdi bunları da ben iğnelerini getireyim. Şunları da bunlara geçireyim size. Dikeyim bunları. Dört. Bir de bu var beş tane. Hı, tamam bitti. Bunları da dikeyim. Arkadaşlarım yastıkla mücadelemizin sonuna geldik. Ve şöyle yastıklarım bitti. Arkadaşlar yastıkla mücadelemizin sonuna geldik. Şöyle gördüğünüz gibi yastıklarımı güzelce ne yüzlerini de çektim. Kaç tane yastığım olmuş arkadaşlar? iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on beş tane yastık hazırladım. Şu da bunlar da örtümün, yatak örtümün yastıkları arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hepsini bu şekilde. Allah güle güle kullanmak nasip etsin arkadaşlar. Vallahi bugün bütün günümü bunlar aldı. Birkaç gündür yıkıyordum, kuruttum, şey yaptım. Bugün de götürdüm, attırdım, boşalttım, temizledim, doldurdum derken bu saat oldu arkadaşlar. Evet, şöyle yastıklarımız mis gibi oldu. Misafirlerimiz buyursun gelsinler inşallah. Gördüğünüz gibi. Hayırlı günler, hayırlı vakitler, hayırlı akşamlar can dostlarım.